Taha Akyol, Karar Gazetesi. Lozan ve Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Lozan'la ilgili çeşitli ve çelişkili açıklamaları var. Resmi bir metin mi, bir miting konuşması mı olmasına göre içeriği değişen açıklamalar. Bazı konuşmaları var, şöyle diyor. Birileri bize Lozan'ı zafer diye yutturmaya çalıştılar. Şöyle bağırsan sesinin duyulacağı adaları biz Lozan'la verdik. Hatta Erdoğan bu iddiasından emindi. Adaları siz verdiniz, siz. Sizin partinizin başında olanlar verdi ve şimdi tarihi dosyaları hatırlatıyorum ve o tarihi dosyaları Lozan'da dahil olmak üzere bunların önüne de milletime de bunları o belgelerle anlatacağız. 4 yıla yaklaştı, hala dosyalar ortaya konulmadı. Çünkü yok böyle bir şey. Cumhurbaşkanı Lozan'ın bir yıl dönümünde şöyle mesaj da yayınlamıştır. Dünyanın en güçlü ordularına karşı verdiğimiz milli mücadele, ülkemizin bağımsızlık belgesi olan Lozan Antlaşması ile taçlanmıştır. Deniz sınırları. Erdoğan'ın birçok konu gibi Lozan konusunda da açıklamaları siyasete göre şekilleniyor. Fakat bu sene Lozan'ın yıl dönümünde yayınladığı mesajı diplomatik bakımdan son derece önemli buldum. Mesajın bu bölümü şöyle. Lozan Barış Antlaşması ile kara sınırlarımız çizilmiş, kapitülasyonlar kaldırılmış, Yunanistan'da kalan Türk azınlıkların hakları güvenceye alınmış, kıyılarımıza yakın Yunan adalarının gayri askeri statüsü teyit edilmiştir. Doğru, bu gerçekleri Erdoğan'dan duymak memnuniyet verici. Fakat neden sınırlarımız gibi genel bir kavram yerine kara sınırlarımız diye vurgulanmış? Deniz sınırları yani adaların statüleri Lozan'dan önce Osmanlılar zamanında belirlendiği, Lozan'da sadece teyit edildiği için mi? Yoksa deniz sınırlarımız hala sabitleşmiş sayılmıyor mu? Mesajdaki bu ifadenin bir sürçülisan olduğunu düşünüyorum. Adaların silahsızlandırılması konusunda Erdoğan'ın Lozan'a atıf yapması elbette olumlu. Yine de Ege'deki deniz sınırları konusunda tereddüt yaratacak, hatta istismara açık bu sürçülisan yapılmamalıydı. Yunan propagandasının Türkiye'yi Ege sorunlarında saldırgan gösterme çabası dikkate alınmalıydı. Yunanistan ne yapıyor? Bugün dış politikada en önemli sorunlardan biri Yunan diplomasisinin ittifaklar ve ilişkiler ağını Türkiye aleyhine genişletmekte olmasıdır. Ankara Araplarla kavga etti. Atina Araplarla enerji anlaşmaları imzaladı. Hatta ortak askeri tatbikatlar bile yapıyorlar. Ankara Avrupa'da ve Amerika'da eski dostlarını kaybetti. Zaten etkin olan Yunan lobisi bundan istifade ediyor.
Biz hiçbir işe yaramayan S-400'ler yüzünden F-35'leri kaybettik. Yunan Başbakanı Miçotakis, Mayıs ayındaki ABD ziyaretinde açıkça dile getirdiği gibi hem bu F-35'leri alma hem Türkiye'nin F-16'lar almasını engelleme peşinde. Miçotakis Türkiye'ye husumet ifade ederken güçlü müttefiklerimiz var diye konuşuyor. Türkiye'nin müttefikleri. Türkiye'nin son 10 yılda hayli gevşemiş ittifak ilişkileri ve hayli bozulmuş diplomatik münasebetlerini önceki yıllarda olan seviyeye çıkarması şarttır. Fakat bu sadece diplomasiyle olmaz. Ülkenin iç düzeninde kurallar ve kurumların güvenilirliğini yükseltmek ve konuşmalarda hamasetten sakınmak da şarttır. Tarihin uyarısı. Lozan'ı tarihçiler elbette tartışabilir. Fakat devlet adamlarının Lozan'ı çekiştirmesi akademik olmaz, siyasi olur. Öteden beri ciddi gerginliklere yol açan Ege sorunlarında Türkiye için en sağlam hukuki ve ahdi zemin Lozan Antlaşması'dır. Nasıl ki Lozan'a göre Ege adalarının özelliği vardır ve bu yüzden silahlandırılamaz, aynı özellikten dolayı karasuları, kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge sorunlarında da genel hükümler değil, Lozan'ın hükümleri esas olmalıdır. Bu tezi güçlendirmek için Ankara Lozan'ı değil hırpalamak, aksine dört elle sarılmalıdır. Hamasetin düşman arttırmaktan başka bir şeye yaramadığı görülmüş olmalı. İsmet Paşa'nın meclisteki Lozan müzakereleri sırasında söylediği şu sözler dış politika ile ilgili herkese tarihin uyarısıdır. Daha başta atılacak kan ve istihsal edilecek netice mutlaka mukayese olunmak lazımdır. Harekat-ı Milliye'nin hiçbir safhasında hesapsız bir karar ve hesapsız bir cüret yoktur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.